Selamlar dostlar. Yüzünüzü buraya çevirin. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'da ne geldi arkadaşlar? Ne geldi? Kahraman serüveni geldi. Kahraman serüveni geldi. İkon serüvenleri gibi. Girdik etkinliğe arkadaşlar. Kahramanlar görevine hoş geldin diyor. Kahramanlar puan ve süper skor kazanma haftalık maç oyunu diyor. Ana maçı açmak için hem üst hem de alttakileri tamamla diyor. Heyecan verici ödüller kazanmak için maç oyunu kahraman puanını topla diyor. Demek ki buradan bir tane temel kahraman oyuncu alacağız arkadaşlar. Çok iyi. Serüvene geldim. Kahramanlar serüvenine hoş geldin. Buradan serüvenine çıkmak ve harika ödülleri kazanmak için bir kahraman oyuncu seçebilirsin. Herhangi bir kahraman oyuncunun serüvenini açmak ve serüvene başlamak için kahraman anahtarı kullan diyor. Kahraman anahtarı. Anahtarı teklifi diyor. 125 skor ve şey 3 bilmem ne diyor. Arkadaşlar pek anlamadım ama ben bunu yaparım. Ve hemen sizlerle birlikte bir tane de paket açıp videoyu bitirmek istiyorum. Böyle kısa bir bilgilendirme oldu ama o kahramanlardan bir tanesini bedava alacağız herhalde. Hemen bir paketimizi açtık. Yine bir coins. Yani şu 82'lerden biri çıkar dedim. Hani takas için lazım bana oyuncu ama. Buradan bunu aldık. Ve arkadaşlar bakın bunlar gördüğünüz gibi 37 gün ama bu süresiz bir etkinlik. Yani muhakkak bir tane kahramanı sezon bitmeden bedava alacağız. Evet arkadaşlar, video bitti. Yani başta anlatabileceğim bir şey yok etkinlikle ilgili. Gelirse yine bilgilendirmesini yaparım. Muhakkak bir tanesi bedavadır. Başta da söyleyeceğim bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.